Kurumumuzu Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun şekilde birlik, beraberlik ve bütünlük içinde yönetiyoruz. Mühür sizde. Sonunda bunu yapabilirsiniz ama bu sektör sizi hiçbir zaman affetmez. Bu, bu altından kalkılacak bir yük değil. Bugün destek verenlere de söylüyorum. Bu hainliğinizi hiç kimse unutmaz. Yani seyahat acentaları birliğinin kapatılması için, yok edilmesi için çaba sarf edenleri hiç kimse unutmaz. Şimdi sen kazansan da biz haklıyız. Burada böyle bir durum var. Sen kazanabilirsin, mühür sende. Ama biz haklıyız. Çok mu istiyorsunuz? Çok mu hodri? Hodri meydan, buyurun kongre yapalım. Evet. Kongre yapalım. Yüzde yirmi bölünsün diyen varsa biz razıyız. Yüzde yirmi. Bakın on dört bin üyemiz var. Tamam mı? iki bin beş yüzü geçin, iki bin sekiz yüzü buyurun alın, bölün, parçalayın. Hodri meydan, öyle sağda solda ne yaptığı belli olmayan adamları sektör diye kimseye yutturmaya kalkmayın kardeşim.